Hicran sen başla, ben de araya gireyim.
Hicran diyor ki ben çok çektim diyor. Bu hiçbir şey çekmedi.
Yok çektim.
Yanılıyor.
Doğru mu söylüyor?
Ben çektim.
İşte sen diyorsun ki ben çok çektim.
Bu çekmedi.
Ha.
Ama ben de diyorum ki şimdi çeken benim, hiç çekmeyen Hicran.
Ha.
Devir tersine döndü. Hicran şu an ne güzel, özgür, tek başına ama ben maalesef iki tane çocuğum var.
Niye? Ben de 14 senedir anneme baktım, yatalaktı.
Tamam canım işte.
Ha.
Ben de diyorum ya, anneme ben baktım 14 sene.
Ama
Ben 3 ay Kırıkkale'de yattım. Ben Atatürk.
hayatım işte sen
Benim hayatım hastanelerle geçti.
tamam önceden <laughs> sen çileliydin diyor.
He.
Şimdi sen rahatsın, ben çileliyim diyor.
Tabii, tabii.
Anladın mı?
Diyor ya, çok çeken çok rahatlığa gelişir. Ben çok çektim, çok rahatla. Çünkü bu anne duası. Bak bu da annesinin duasını alacak.
Ha.
Bedduayla alakası yok.
Ha, daha zamanı
Yani onun
50
var diyorsun.
sabrını.
yaşımı geçtim, daha <laughs> ne zaman alacağım?
Ne zaman dua edecek bu kadın?
Allah.
Ne?
Sen Ankara'da kalıyorsun değil mi?
Yok.
Köyde.
Evet.
Gidip geliyorsun.
Tabii ben köye gidip geleyim ben. Ben köysüz olamam. Ben hayatım köy. Benim o ayaklarım toprakta büyüdü. Topraklarda ölecek.
Tavukları olacak, hindileri olacak,
Aynen. Ben öyle şehirli bir kadın değilim yani. Ben yani kışın geliyorsam
şalvarını giyer.
Ha.
sırf yani soba yakmamak için, rahatlığım için, birazcık kendimi dinlendirmek için <laughs> Ankara'ya geliyorum.
Soba yakmamak için geliyor.
<laughs> Ankara'ya geliyorum çünkü benim astım var, bronşitim var.
Tamam.
Soba sana gelmiyor değil mi?
Gelmiyor.
He. Sen de gidiyor musun köye?
Yazın tabii ki gidiyoruz. Yazın Hicran'la beraber oluyoruz.
Yani.
Hicran'ı...
Hicran, Sema yengemiz var.
Ha.
Başka? En çok. Ha Derya.
Ha, çok he.
Aslında Derya'yla da tanıştır. Derya çok eğlenceli bir kadın.
Aynen.
Derya'yı tanıyorum galiba ya.
Amcamızın kızı.
Onu köyden tanıyorum onu galiba.
Amcamın kızı.
O sen şey Derya'yı diyor. Osman amcanın Derya'sı.
Ha, Osman amcanınkini diyorum. Şey, baraj müdürüydü.
O da çok eğlenceli, evet.
Ha, o da eğlenceliydi.
Sen aslında onunla yapsan röportaj.
Onları çok zamandır görmüyorum onları.
Derya çok güzel, çok eğlenceli.
Çok zaman.
Hatta annesi de burada şu an.
Buradalar mı?
Keçiören'de oturuyor.
Ha, bilmiyordum bak. Ben en son onları işte barajda görmüştüm. O zaman orada.
Onun annesi şeydi, rahatsızdı. Bir 10 gün kadar hastanede kaldı, 10-15 gün.
Ha, Tandoğan vardı kardeşi.
Şu an annesi
Hmm.
Derya köye gidecekti ama o da.
Aynen.
Onlar şimdi köye gitmişlerdir. Yani hayatım elimizden <laughs> geleni yapardık da bizden bir şey yok.
<laughs>
Benim köy maceram çok yok.
Çok yok.
Aa.
Benim var.
Ama sen köydeki kadınları beğenmiyorsun değil mi?
Annemin
Kendi köylülerini.
hayır, beğeniyorum, çok beğeniyorum.
Halan dışında hiçbirini beğenmiyorsun galiba.
Ah halam benim idolüm, çok sevdiğim bir kadın.
Hala ona benzediği için.
Sürye halam bir tek ben değil,
Heh.
Diğerle gönderiyle böyle.
tüm akrabalarımızın göz bebeğiydi.
Xaltı Ayşe ez dem engili sema tane demim.
Bak övecektin ya halanı hemen müdahale ediyor.
Ez sema tane demim, sema şuma zerim.
Duydu.
Yani ez demin de zari brixi
Laka laka tel bakey.
ez yine zari brixi mi? Zari brixi çalışmıştım. Ez demin de ona demim bari jazdarmek. Orin ekmir yekmir mugaz cerm gud. Açım gud.
Tuçu şini.
Vallahi kapımdaki o toprağı bile özledim, öptüm yani. O derecede.
Gerizekalı. Sanki bana kaç ay.
Vallahi billahi. Ben çileli bir kız, ben çileliyim, çileyi seven bir insan.
Hiç de çileli değil.
Ben çileyi seven bir insanım.
He.
Vallahi seviyorum. Ben seviyorum.
Sen bir tavuk falan büyütüyor musun köyün
Hicran çok.
Ben oturmayı
içinde?
Tabii.
sevmiyorum.
Ha.
Ben oturmayı sevmem.
Kışın da yiyor mu onları?
Yo.
Baksana. Ne yapıyorsun ya?
Ben oturmayı sevmem. Onu kes.
<laughs>
Yo yo tavukları merak ettim. Hani sen yazın tavuk besliyorsun
Ya
Ya şimdi
ya kışın o tavuklar
tavuklarını
besleme değil,
ne oluyor?
pişir.
anlamadım. Şimdi böyle bir şey. Ben köy yerinde ne yapabilirim? Ne iş yapabilirim mesela?
Kayısı kurutursun, yaprak toplarsın.
Ya yok yok o değil.
Aynen onları da yapıyor.
Aynen. Bunun gibi oturup da keyif yapmam ben.
Ha.
Yani köyde insan zepse eker, tavuğuna bakar. Ya bir meşgul yapar.
Ekmek yapar.
Yani bir şeyler olur yani.
Ha.
Yani ekmek yaparsın, misafirini ağırlarsın. Ezmine de hanfedirim. Senin gibi oturayım.
Ez rudanım dütene çilemene.
Hiç. Tembel. Tamam da.
<laughs>
İşte değil mi ya? Ben bunu ben severim.
Bunlara bakmak benim ömrümü yiyor ya.
Ben köyü severim.
Aynen.
Ben bir de
Köyün...
Senin çocuğun yok, annen yok, mesela ablan yok.
tavuk mu bakacağım? Vallahi. Benim biri sakat, biri
Onlar bakmak zorunda.
Ya şimdi ben sana bir şey diyeyim mi?
yaşlı.
Ha.
Zamanda
Vardı.
Ama ben çalışıyordum.
vardı ama bu çalışıyordu.
Benim öyle imkanım yok.
Hı.
Ben ne bilirim?
He, evet işte değil mi ya?
İşte ben de köyde olsam yapardım.
Bak ben size bir şey söyleyeyim. Bunu bak diyorlar ki herkes annesine babasına bakabilir mi? Bunu bilmiyorlar. Bak anahtar var ya, cennet anahtarı esas annelerin elinde. O anahtarı kazanmak için ben sabır gerekli. Ben o anahtarı kazandım. Sabra. Gerçekten hiç anneme bir gün niye beni doğurdun, bunu sen çilenin ben mi çekeceğim gibisine asla söylemedim. Çünkü ben mecburdum. Ben o anneye bak. Çünkü benim vicdanım vardı. Allah bana vicdan verdi.
Yalan değil, ben diyordum.
Allah bana öyle bir vicdan verdi ki bak ben 14 sene annem o şeydeydi. Bak 3 ay ben Kırıkkale'de yatıyordum. Doktor bana dedi ki ne kızım dedi, senin hiç kimsenin yok mu dedi.
Hı.
Ben yerde yatıyordum. Sırf annemi memnun etmek için. Sırf annemin ne kardeşlerime ne kardeşimin karısına kimseye küçültmemek için. Annemi yatalak da ama kimse bilmiyordu.
Mis gibi baktı.
Annem bak hem oğulların yanında kıymetliydi. Hem kız yani hem komşuların yanında kıymetliydi.
Hı.
Hem gelinlerin yanında kıymetli. Çünkü neden bunu ben yaptım?
Benimki mi?
Sabırla.
Senin.
Yani anlatmak istediğim ne biliyor musun? Keşke olsa dağa da baksam. En güzel, bak en güzel zenginlik ne biliyor musun? Bununkidir. Bu anahtarı bu alıyor.
E sen o zenginliği yaşadın, bitti.
Yani ya ben şöyle, benim annem bana dedi. Bak dedi kızım dedi, ben öleceğim dedi. Ölmesine. Ben sadece Allah'tan dedi ne dileyeceğim biliyor musun? Senin kardeşin, bacıların dedi. Ve bir güne bir gün perişan olmayacaksın. Çevrende pervane gibi olacak. Ve sevenin de çok olacak dedi. Beni size yaptın, bana baktın, beni sevindirdin. Allah da sana bunu yapacak. Ya gerçekten de öyle. Keşke de olsa da baksaydım. Yani istiyorum, ben severim yaşlı kadınlara bakmayı. Hiç ben sıkıntı yok bende. Ya çoğu insanlara baktım. Komşularım vardı mesela, gidiyorum banyosunu ediyordum, bakıyordum. Yeri geldim tırnağını keser. Ya ne olacak ya? Biz de bizim durumumuz ne olacak?
Aynen.
Biz ne hale düşeceğiz biz biliyor muyuz?
Tabii canım.
Yani biz böyleyiz ama sonumuz ne olacak? Ben sadece Allah'tan istediğim, dilediğim ne biliyor musun? Beni elden ayaktan etmesin.
Amin hepimize.
Vallahi billahi bunu diliyorum. Çünkü bunu annemden gördüm ben. Ama annem bana ne dedi biliyor musun? Dedi, kızım dedi ben bir kalkayım. Ben sana ne yapacağım biliyorum dedi. Ben ne yapacağım biliyorum dedi. Ama kalkmasam dedi Allah sana yapacak. Yani bir gün perişan olmadım. Ayağıma bir gün taş değmedi. Onun duasıyla ben bu sayede, yani bu insanlar olsun, kardeşlerim olsun, çevrem olsun, kim olursa olsun beni severler.
Herkes çok seviyor icranı.
Çünkü annem dedi yani beni, bak sen beni aramayacaksın dedi. O sevgiden dolayı. Yani arıyorum da <laughs> yani bazı insan aynen gerçekten aramaz dedi.
Orada biraz yanılmış.
Yani ben severekten baktım yani benim için hiç şey önemli değil. Yani kim olursa olsun, düşmanım olsa dahi.
Evet.
Vallahi. Ayşe teyzeme de bakarım. Ne olacak aman.
Ay Allah'ım perişan etmesin
Hey.
Ha.
ya.
Allah ne olacak? Değil mi ben?
Bizim elimize düşürmesin.
En güzel hazinem bunlar senin ya.
Evet.
Vallahi billahi.
Ben ne konuşayım? Ablam çok güzel konuşuyor. E sen de güzel konuştun. Çünkü sen yaşadın. Sende yaşanmışlıklar var.
Ben çok şey, Ayşe diyor çektim ya bizim çektiğimizi.
Ben de yaşadım.
Ayşe'ninki hep kavga.
He.
Ayşe bir şey çekmemiş.
Ayşe tim kavga tim
Annem hep Zülbiye hala.
Görümce gelin kavgası.
nana tim heki tim tüfeki tim silah tim bıçak.
He, bir kuş tane tış namo.
Tüm komayı.
Ayşe bugüne gelene kadar bütün köyü öldürdü anlatırken.
Hayır.
<laughs> Kaç namo.
Halam sanki komasıydı.
Ha öyle diyor. Evet çok ondan çektim diyor.
Eskiden Bedriye rahmetli kabusana Bedriye vardı.
Ha.
Ay halam o da çok güzeldi.
Şimdi eskiden bu gelirdi rahmetlik bunlar Bedriye Tevret bana giy meriye hevdim bu.
Gevi hala.
Gel falan. Mesela en geç kalkan bizdik.
Hala öylesiniz.
Bak.
<laughs> Hala öylesiniz.
Bak herkes kalkardı, en geç kalkan bizdik yani o evin en geç kalkan. Çünkü neden biliyor musun? Biz neden geç kalkıyorduk? Biz yoruluyorduk. Biz misafirleri ağırlamaktan yoruluyorduk. Biz insanları memnun etmekten yoruluyorduk. Biz sabaha kadar iş yapıyorduk. Yani bizde yatma yoktu.
Ya bunlar temizlik hastası ya.
Hani bizim mesela biz kışın mesela biz kışın mesela döşekler dizerdik.
Ben öyle değilim. Rahatım o konuda.
Döşek, yastık, döşek.
Heh.
Yani bizim evde misafir eksilmiyor. Vücut ne olacak? Vücut halsiz kalıyor.
Hastalık kaptım.
He, aynen. Yani mesela uyku, aynen uykumuz bile dengesizdi yani.
Bunlar kışın bile yorgan yatak yünü yıkar.
Hani bizim misafir,
Eski misafirliklerle şimdikiler arasında fark ne?
Vallahi.
he?
Eski
Yok.
Fark mı?
misafirliklerle şimdikiler.
Ya keşke eski misafirler olsa. Keşke o sohbetler olsa. Yani gerçekten
Ama
şimdiki insanlar sahtekar olmuş, yalancı olmuş, düzenbaz olmuş. Senin yüzüne gülüyor, arkandan dandili mandili yapıyorlar. Gerçekten öyle bir insan. Gerçekten ben eski insanlar arıyorum. Vallahi dobra insanları arıyorum. Mesela Bedri rahmetli gelirdi.
Hı.
Kadın yani otururdu. Mesela yerdik, içerdik. Bir eksimiz olduğu zaman gidiyorduk, bir şeker istiyorduk. Adam bize şekeri vay ya, bize büyük taslak veriyordu. Ayıp bir şey bu. Yoğurda gidiyorduk maya. İşin sen bilirsin kapısına bir maya. Maya deşi, kör müsün inek var git. <laughs> Satın alın.
Market orada git al.
Yok yok köyde bile.
Ha.
Biz yine tıkkore. Eskiden damın üzerinde yatardık. Kapılarımız kilitlenmezdi.
He.
Gerçekten.
Doğru.
Yani erkekle bayan hiç yani şey yani öyle bir şeyimiz yoktu. Komşu olsun şey olsun hiç. Yani bir omuzu yani bir erkeğin bir omuzu kadına değse bitti. Vay be vay. Gerçekten böyle olaylar yani gerçekten eşim saat 7 dedi mi biz kapılar kilitliyoruz.
Oluyor oluyor.
İnsanlara güvenimiz kalmamış. Bizim köyde kendi köyümüzde yabancı çoğalmış. Yani bizden daha çok yabancı var.
evet,
Yani biz yani bizimkiler yok yani. Yani eskiden mesela bulgur mesela kaynatılıyordu.
hatırlıyorum.
Kızlar hep toplanıyordu. Biz bekçilik yapıyorduk. O damın üzerinde çaydanlığı koyardık. Mesela çay yapardık, eğlenirdik yani.
Çocuktuk biz o zaman.
Ondan sonra taş oynardık.
Beşiktaş.
Beş taş oynardık. Veşvaki mendilisi bu.
Ha.
Yani her şey yapıyorduk gerçi.
Sokaktaydık hep.
He kız neler yapıyorduk yani.
Eve girmiyorduk.
Eve girmiyorduk. Şimdi
Irmağa gider yüzerdik.
biz köyde şu anda sokakta yalnız.
Yok ya, niye yalnız geziyoruz?
Ya şimdi öyle değil yani.
Ha, çok tabii ki.
Eski rahatlık yok.
Ay yok yok.
Ne?
Aklına bir şey geldi.
Yo, hiçbir şey gelmiyor.
Valla ben güzel konuştum, sen konuşmadın.
Evet, sen çok güzel. Ama sen köyde yaşadın.
Ben eskileri anlatıyorum. Ben yaşadım.
Ben köyde çok yani 2 ay, 3 ay yazdan yaza.
Yazları gittin. Ha.
Nerede bu asır bu?
Ben öyle çok yaşamadım ki. Anlatayım. Yoksa ben de anlatırdım. Ablam gel benden iyiler.
Hı hı. Onlar yaşadılar köyde.
Onlar benim bu ablam köydeydi.
Eskiden yas oluyordu 40 gün.
Hı.
Bedire rahmetlik yasını yapardı. Fistanı
He, ters düz başı
Vajo tıkırın.
ters giyiyordu. 40 gün ben çocuktum.
kirlenince
Annem tabii dedi Bedire'yi getirelim yıkayalım. Annem gitti yasta, yas bitmişti. Gitti Bedire'yi getirdi.
kokmuştu bedir.
Soluk. Sılık edi orada.
Lesmil hıçır bu.
Hem zor bu. He, bu elbiseyi falan çıkartacak diyordu. Ben fistan varmış şu. Bu abi fistan isterdi. O neydiyse ben anlamadım kız.
Niye ki?
İşte yani elbiseyi çıkarttırmıyordu.
Niye?
Haya haya terbiye yani anlamadınız yani bu mesela yıkayacaklar ya.
Ha.
Diyordu elbisenin içinde ben yıkayayım diyordu. Ben şeyimi görmeyin.
Ama hayat <laughs> temizlenmezdi.
Ha. İşte demek ben de artık bunu işte yaşıyorlardı.
Ha.
Ben de <laughs> onu kes. Kaç.
Altı
Nesrin. Hele burada.
Ay, Allah da
Nesrin. Hele.
Sıkıştım.
güldürsün ya.
Uy, icra icra.
Nesrin xeyir bunda dikir
Böyle biriyle röportaj yapacağım.
Tabii canım, söyle söyle ile mecbur kaçırıyor.
Kabeşi mi? Kademek bu.
<laughs> Derya, Kavaliye derya cihat kutusba. Hatta şiva varma bu.
Bu ne? Ere.
Ha ben aramış kırlet kucardım bata nati.
İyi.
O derya da iyi. Bunu oraya götür.
Bu köyde.
He, köye gidince oraya gidin.
Ve sıkıştım.
Sema yengeye.
Nesrin güzel çıkıyor mu belki?
Çok güzel çıkıyorum valla. Güzel çıkıyorsun.
Maşirenin yanına gidelim.
Gidelim.
Orada oturalım birazcık.
Tamam gidelim. Tamam.
Yine hakikaten halas yok.
Ya burada kalın akşama bir şeyler hazırlarız gerçekten.
Yok yok, biz böyle ne çekersek kârdır.
Nesrin
He.
bu kadar şu değil. Da röportaj <laughs> عشان خلاص.
Aşağı mecbur pırt pırt.
خلاص bu röportajı.
Ayşe manyak.
E tamam bu aşı tıcı derno kavin.
Gece Ayşe de bir sen bizimkiler iyi.
Aşı tüm xosi xatı de, gorme xatı
Öyle.
Ben
de.
Tukjine gündime birine.
maşreydim da. Maşre maşre.
Ah.
Yani bizim köyün kadınıyla konuştun.
Maşre de biz geliyoruz.
Annem <laughs> bizim köye atar.
Maşre bir yaptı.
E ne arayacağım, evdedir, gidelim.
Hadi bas.
Hadi gidelim.
Evin yanında.
Hadi oraya gidelim.
Evet, nikah hırsızmış ki paşa.